37 kişinin ölümünden yüzlerce yerleşim yerindeki kanlı terör olaylarından sorumlu tutulan Kobani eylemi failleri yarın ilk kez hakim karşısına çıkacak. Sanıkların arasında Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da bulunduğu ve haklarında 38'er kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen 108 sanık savunmalarını yapacak.
6-8 Ekim Kobani olaylarının failleri yargıya hesap verecek. 37 kişinin yaşamını yitirdiği olaylarla ilgili 27'si tutuklu 108 sanık Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkacak. O dönem yaptıkları açıklamalarla çok tartışılan HDP eski eş başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın yanı sıra olayları organize edip yaymakla suçlanan Ayla Akat Ata, Gültan Kışanak, Sabahat Tuncel, Ayhan Bilgen, Sırrı Süreyya Önder ve firari konumda bulunan Murat Karayılan, Cemil Bayık, Salih Müslim gibi isimler yer alıyor.
Tevî ku siyasetê xwe jî.
İddianamede olayların başlangıç tarihi Suriye'deki iç savaş nedeniyle terör örgütü DAEŞ'ın Kobani'ye saldırması üzerine Ekim 2014'te HDP yönetimiyle terör örgütü PKK elebaşları sokağa çıkma çağrısında bulundu. Yapılan bu çağrılarla Kobani bölgesi başta olmak üzere ülke sınırlarında PKK eliyle terör koridoru oluşturulmak istendi. Demokratik özerklik ilanı ve sözde Kürdistan devletini kurmak için başlayan silahlı çatışmalar ülke geneline yayılmak istendi. İddianamede yaşanan kanlı eylemlerle ilgili olarak ülke genelinde terörün amaçlarından olan korkutma, sindirme, bombalı, silahlı saldırı sonrası kaos ortamı yaratarak ülkenin bölünmez bütünlüğüne, üniter yapısına ve halkı devlete karşı isyana davet etmek suretiyle iç savaş yaratılmasından amaçlandığı anlaşılmıştır tespitine yer verildi. HDP'li isimlerin de terör örgütü PKK güdümünde hareket ettiğinin altı çizildi. Ülke genelinde 35 il, 96 ilçe, 31 yerleşim yerinde gerçekleştirilen gösterilerde 37 kişi hayatını kaybetmiş, 761 kişi yaralanmış, 197 okul yıkılmış, 269 kamu binası tahrip edilmiş, binlerce ev, araba da kullanılamaz hale gelmişti. Bu nedenle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı 3530 sayfalık iddianamede 108 sanık olay tarihinde ülke genelinde işlenen tüm eylemlerden sorumlu tutulurken haklarında 38'er kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. Sanıklar ayrıca 29 ayrı suçtan 19.680'er yıl hapis sistemiyle yargılanacak.